Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbimiz Teala Hazretlerine sonsuz hamdü senalar, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin âl ve ashabının üzerine de sonsuz salatu selam olsun. Kıymetli kardeşlerim, İmam Müslim Hazretlerinin sahihlerinde, İbn-i Mace Hazretlerinin sünenlerinde yer alan Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir hadis-i şeriflerinde Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyuruyorlar. İnne dünya hulvetun hadiratun. Meşhur bir hadis-i şerifimizdir. Tekitle Efendimiz Aleyhisselam mübarek sözlerine başlıyorlar. Muhakkak, kesinlikle söylenecek söz şüphe götürmeyecek gerçeklikte ve ciddiyetle bir söz. Nedir o? Dünya tatlıdır ve yeşildir buyuruyor Efendimiz. Tatlı ve yeşil. Biraz sonra inşallah izahlarına geçmeye çalışacağım. Ve innallâhe, ve yine şurası muhakkaktır ki Allahu Teala Hazretleri mustahlifukum fiha, bu yeşil olan, tatlı olan, yaratılış gereği insana böyle görünen dünyada sizi halefler kılacak. O dünyada size imkanlar verecek. İşte zenginlik, mal, ilim, şöhret, işte ne bileyim para, ne varsa dünya adına bunların hepsini size Cenab-ı Hak lütfedecek ki feyanzuru keyfe ta'melun. Siz bu verilen nimetler karşısında ne yapıyorsunuz? Bunu görmek için, daha doğru bir tabirle bunu ortaya çıkarmak için. Çünkü Rabbimiz bizim ne yapacağımızı zaten biliyor. Hani bir kader dediğimiz bir sır var. Rabbimiz için herhangi bir zaman ve mekan sınırlaması olmadığı için Rabbimiz ezeli ilmiyle, eski tabirle söyleyelim, ezeli ilmiyle bütün yarattıklarının ne yapacağını zaten biliyor. Ama bu ortaya çıksın diye sizi yeryüzünde bir takım nimetlerle donatacak. Peki biz ne yapalım ya Resulallah? Fettekud dünya. Şimdi bu takva kelimesi de önemli. Dünyadan sakının. Yani dünyaya karşı dikkatli olun. İnsan neyden sakınır kardeşlerim? Kendisine bir zarar gelecekse, hani birisi kılıçla, bıçakla bizi yaralayacaksa hemen böyle bir korumaya alırız kendimizi.
Bu takva kelimesinin kökeninde koruma anlamı vardır. Korumak. Kişinin kendini, nefsini, sorumluluğu altında olan insanları efendim koruması. Nereden koruyacağız? Cehennem ateşinden. En nihayet bu. Rabbimizin azabından, cehennem ateşinden korunmak için dünyaya karşı dikkatli olun. Dünyadan sakının. وَاتَّقُوا النِّسَاء, ve bir de kadınlardan sakının. Biraz sonra açıklayacağız inşallah. فَاِنَّ اَوَّلَ fitneti Beni İsrail. Bugün bile ümmetin, hatta bütün insanların tabiri caizse başına bela olan bu sapkın millet var ya Beni İsrail. Bu Beni İsrail'in ilk fitnesi kadınlardan olmuştu. Kadınlarla başladı sapkınlıklar. Kânet fin nisâi, işte bu kadın konusunda Beni İsrail ilk imtihanını olmuştu. Ve sonradan kaybetti ve taşkınlık, azgınlık alabildiğine Cenab-ı Hakk'ın emrine muhalefet, kullarına zulüm, Beni İsrail artık ne derler, arkası alınamaz bir felaket haline dönüştü. Şimdi Efendimiz Aleyhisselam'ın bu hadis-i şeriflerine dikkat çektiği hususları tek tek ele alalım inşallah. Dünya kesinlikle tatlı ve yeşildir. Şimdi Efendimiz Aleyhisselam çevresinde daha çok böyle çöllerde yaşayan, efendim yeşilliği çok nadir gören insanlara dünyayı tarif ederken hep hani insan çok rahat, huzurlu, cennet gibi mekan deyince aklımıza hep böyle yeşillikler, hep suların geçtiği, efendim sükunetin olduğu yerler gelir ya. Şimdi çölde yaşayan bir insan için bir de yeşilliği düşünün. Çok önemli bir şey. Şimdi dünya tatlıdır ve yeşildir. Yani çekicidir. Hiçbirimiz şu kadar alim, bu kadar evliya, şu kadar işte kadın erkek, genç yaşlı fark etmez. Dünyaya karşı meyilli yaratılmışız. Dünya işte ne var? Para var. Dünyada ne var? Diploma var. Ne var? Efendim işte makam var. Ne var? Şöhret var. Ne var? Şu var, bu var işte. Dünyaya karşı bir meyilli tarafımız var. Böyle bunu kabul edelim yani. Şimdi peygamberlerimizin, Evliyaullah'ın, alimlerin yok mu böyle bir tarafı? Onlar da öyle yaratılmışlar. Ama onlar Rabbimizin gösterdiği sınırda durmuşlar. Dünyaya karşı dikkatli olun. Cenab-ı Hak dünyada size bir takım nimetler verecek. Şimdi özellikle yeşil kelimesi. Şimdi bu yeşil ormanlar, yeşil ağaçlar, bütün meyveler, sebzeler hep bu yeşillikten neşet ediyor, elde ediliyor. Efendim daha geniş bir anlamla ele alırsak, Efendimiz Aleyhisselam'ın çevreye vurgu yaptığını görüyoruz burada, değil mi? Etrafımızı donatan, yani sadece yeşil renkli olanlar değil, renksizler, kırmızı renkliler, pembeler. Şöyle etrafımıza bir bakıyoruz, sayamayacağımız kadar nimetlerle Cenab-ı Hak etrafımızı kuşatıvermiş. Sayamıyoruz. Aldığımız bir nefesin şükrünü eda etmek için bir tane nefes, ömrümüzü versek yine yetmez kardeşler. Bir gözümüz, hani soralım şimdi, ya senin bir gözünü alacağız, dünyanın yarısını sana vereceğiz, dünyayı vereceğiz. Verir miyiz gözümüzü? Demek ki bir tane gözümüz dünya kadar değerli. Dünyadan daha değerli belki. Ama bu kadar bize emanet olarak verilen, lütfedilen bu dünya nimetlerini nasıl kullanacağız? İyiye mi, kötüye mi? Asıl hadis-i şerifimizin altını çizdiği husus burası kardeşlerim. Çünkü az veya çok, yani o da bizim ölçümüze göre, Rabbimizin ölçüsüne göre sayamayacağımız nimetler var da biz bazen küçük görüyoruz nimetleri. İşte hastalık geldiği zaman ya Rabbi niye bana hastalık geldi? Bir ölüm geldiği zaman niye bizim başımıza geldi? Başkalarının başına gelseydi. Böyle hep nimetleri e, ne diyelim pozitif tarafından lütfedilen, ikram edilen ve hiçbir bedel ödemedik biz bunlar için. Bir de orayı görelim yani. O karanlık kalması. Şimdi gözümüz için ne bedel, bedel ödedik? Kulağımız için ne bedel ödedik? Kur'an-ı Kerim için ne bedelimiz ödendi? İmanımız için ne bedel ödendi? Hepsini böyle hazır önümüzde bir nimet olarak bulduk. Ee, özellikle dünya kardeşlerim. Efendimiz Aleyhisselam bir hadis-i şeriflerinde buyuruyorlar ki, İman kalplerinize yerleşti Allah'ın izniyle. İmansızlığa düşmeyeceğinizi ümit ediyorum. Ama dünya hesapları yüzünden birbirinizin boyunlarınızı vurmanızdan endişe ediyorum. on beş asırdır bununla uğraşmıyor muyuz kardeşlerimiz? Müslümanlar olarak bakın, birbirimize karşı garazimiz, kinimiz hep dünya için. İşte falanca ülke Müslümanları, filanca ülke Müslümanları veya ülkemizin içerisindeki Müslüman gruplar veya anne baba, çocuklar, evlatlar, komşular, akrabalar, bütün bunların arasındaki kavganın sebebi ne? İşte birinden dükkan kalacak. Vay kuzey cepheyi bana verdiniz, güneyi sen aldın, şu arsa benimdi, şu bilmem. Böyle hep dünyevi meseleler, hep duygusal diyorlar ya şimdi, hep duygusal, para, dünya nimetleriyle ilgili meseleler. Şimdi Efendimiz Aleyhisselam bu yeşillikle alakalı yeşil renge vurgu yapması, bir de renk sembolizmi diye bir şey var.
Yani yeşilin, kırmızının, mavinin hepsinin insanda uyandırdığı bir takım hisler var. Yeşil hissini daha çok böyle bir olayın tatlılığını, cazibeliğini, cazibesini, çekiciliğini ifade için kullanırlar. Bunu Efendimiz Aleyhisselam çok usta bir şekilde, mükemmel bir şekilde kullanıyor. Ve bir de yeşil rengin böyle elden çabuk çıkan giden şeyler için kullanıldığı söyleniyor bilim insanları tarafından. Dünya yeşil ve tatlıdır buyururken Efendimiz Aleyhisselam, yani dünya nimeti gelir, çok çabuk bir şekilde insanın elinden çıkar gider. E hocam adam yüz sene yaşıyor ve çok zengin yaşıyor ve dünya nimetleri sayamayacağımız kadar bunda var. Bu çok çabuk mu? E yüz sene arkadaşlar, dostlar, yüz sene sonsuz bir hayata oranla nedir? Yok hükmündedir. Sonsuz bir hayat var. O hayata oranla yüz sene çok az bir menfaat. O yüzden dünya hayatı az bir metadır, faydalanmadır buyuruyor ayet-i kerimede Rabbimiz. Şimdi ikinci cümle olarak Efendimiz Aleyhisselam insanın yeryüzüne halife kılınmasından bahsettiler. E şimdi yeryüzünde bakın, bizim dışımızda, insanların dışında hayvanlar var, bitkiler var, cansız olarak gördüğümüz eşya var. Ama bunlar içerisinde sorumlu olan, hesap verecek olan, Cenab-ı Hakk'ın adaletini, hakkı yeryüzünde hakim kılmakla görevli olan bizler varız. Akıl ve şuur sahibi olarak, kalp ve vicdan sahibi olarak, e, haram nedir, helal nedir, sınırlar nedir, bunları anlayabilecek kapasiteye sahip olan sadece insanlar var. O yüzden Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de gerek Bakara suremizin otuzuncu ayet-i kerimesi, Nur suremizin elli beşinci ayet-i kerimesi, Yunus suremizin on dördüncü ayet-i kerimesi gibi birçok ayet-i kerimede bizim bu halife olma sorumluluğumuz. Yani Rabbimiz kendi adına bizi yeryüzünde halife olarak seçmiş ki halife arkadan gelen demektir. Yani Mevlamız adına hüküm ortaya koyacak, hak ve adaleti tesis edecek varlık insan. Halifenin asıl görevi nedir? Kimin yerine halef olduysa onun emirleri, yasakları neyse bunu yerine getirmektir. Yani biz keyfe keder, canım bu hayat benim değil mi? Bu beden benim değil mi? Her istediğimi yaparım. Canım ne istiyorsa onu yerim. Canım ne istiyorsa oraya giderim. Her türlü işi yapabilirim. Önemli olan benim. Böyle diyemeyiz. Mevlana'mız ne diyor?
İşte ölümden korkan birisine bakmış da Mevlana'mız demiş ki, buyurmuş ki, ya gören de can senin zannedecek demiş ya. Bu can bizim mi? O da bize ait değil. Beden de bize ait değil. Bütün bu kainat da bize ait değil. Biz Rabbimizin aciz bir kulu olarak Rabbimizin emir ve yasaklarını yerine getirmekle yükümlüyüz. Önce Rabbimizi bulacağız, tanıyacağız, emirleri yasakları nedir öğreneceğiz. Bütün bu ömür sermayesi bize bunun için verildi. Ve bu ideal hedefin önünde değerli kardeşlerim, en büyük engel, çok engeller var da en azından Efendimiz Aleyhisselam burada dünyaya işaret buyurdular. Dünyadan sakının, ona karşı dikkatli olun. E bir de nefis ve şeytan var. Yani bizim iç bir düşmanımız var, bir de dışarıda bir varlık olarak bizi yoldan çıkarmak için vesveseleriyle, yönlendirmeleriyle bizi perişan eden bir şeytan var. Rabbimiz şerrinden emin eylesin. Biraz sanki şeytanı hafife alıyoruz kardeşler. İşte o zaman hocam ben euzubillahimineşşeytanirracim derim, şeytan gider. Gider ama anında geri gelir. Gittiği yerden de bize vesvese vermeye devam edebilir. Ve şu anda şeytan öyle zannediyorum ki insanın, insanoğlunun yapıp ettiklerinden dolayı herhalde diyordur ki ya Rabbi ben de bu insanların şerrinden sana sığınıyorum diyordur. Yani Suriye'de yeni ortaya çıkan o dehşet verici manzaraları görüyoruz değil mi? Oradaki bacılarımızın, annelerimizin, yani İslam ümmetinin namusu ne hale getirilmiş, neler yaşanmış. Daha ötesine gidelim. Canlarına, bedenlerine, dinlerine, imanlarına yapılan kasıtlar, hareketler. İşte seni kim yarattı diyor değil mi? Filancanın adını söyleyeceksin. Döve döve insanları öldürüyorlar. Pres makinelerinde böyle sıkıştıra sıkıştıra, kemiklerini kıra kıra insanları şehit ediyorlar. Fakat kardeşlerim, şimdi bu şeytanın tek başına insanı böyle ben seni yoldan çıkarıyorum hadi böyle demesiyle olacak bir iş değil. Şeytan ne yapıyor? Dünya ile insanı aldatıyor işte. Efendimiz Aleyhisselam özellikle buna dikkat çekiyorlar. Dünya ile. İşte ne olacak? Şu toprağı ben alacağım. Burada ben hükmedeceğim. İşte kainatın bilmem başı ben olacağım. E tamam olacağız da yani bu meşru bir şeyse olsun. İkincisi e ben geldim yetmiş seksen yaşıma, dünyanın bilmem bütün idaresi benden sorulacak. Ne olacak? İstersen on beş yaşında ol. Ölüm diye bir şey var mı? Yani biz buraya illa hükmedelim, illa nefsimizin istediklerini yapalım. Bunun için gelmedik kardeşlerim. Şeytan burayı tahrik ede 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 nefisle işbirliği yaparak iç ve dış düşmanlar birleştiği zaman korkunç manzaralar ortaya çıkıyor. O yüzden Efendimiz Aleyhisselam Allah-u Teala kesinlikle sizi yeryüzünde halef kılacak. Yani deneneceğiz. O yüzden dünyaya karşı dikkatli olun.
Ha hocam ne yapalım, dünyayı terk edelim o zaman. Pılımızı pırtımızı toplayalım, şöyle dağlara mağaralara çekilelim, hiçbir şeye karışmayalım. Kim ne yapıyorsa yapsın. Efendimiz Aleyhisselam böyle yapmamış bir defa. Ne yapmış Efendimiz Aleyhisselam? İçerisinde bulunduğu zaman, zemin hangi şartları gerektiriyorsa, bakıyorsunuz savaşsa savaşma, diplomatik adımlarsa diplomatik adımlar, ailesini ilgilendiren, komşusunu ilgilendiren, alışverişi ilgilendiren, hayatın hangi yönüyle ilgili atılması gereken adımlar varsa Cenab-ı Hakk'ın rızası doğrultusunda hayatı anlamlı kılıyor Efendimiz Aleyhisselam. Anlamlı olmasına vesile oluyor. Anlamsız hiçbir şey yok. Her an, her saniye Rabbimizin sayamayacağımız nimetleri etrafımızda. Bütün bunlardan hesaba çekileceksek hiçbir anımızı boşa geçirmemeliyiz. İbnül Vakt olmanın, yani vaktin çocuğu veya Ebul Vakt, o vakte zamana yön verebilecek, lütuf, ikram Rabbimizden bize gelsin diye zamanı da etkileyebilecek adımları atabilmenin gayreti içerisinde olmamız lazım. Yani daima uyanık, gaflete düşmeyen, sürekli şuuru bilinci açık. Peki bizim karşımıza böyle bir durumda en büyük düşman olarak kim dikiliyor? İşte bakıyoruz Efendimiz Aleyhisselam dünya diyor, buyuruyor. Dünya. Dünya tatlıdır. Efendim hocam ben hiç rüşvet almadım. Hiç hır, yolsuzluk, hırsızlık yapmadım. E dur bakalım, bir onunla imtihan oldun mu acaba? Başına öyle bir imtihan geldi mi? Reddedemeyeceğin rakamlar önüne konuldu mu? Kimsenin görmediği, duymadığı, efendim kameraların kayıtlı olmadığı yerlerde, cep telefonunun olmadığı yerlerde paraya karşı, dünya nimetlerine karşı bakalım dur diyebiliyor muyuz? Daha denenmedik yani. Ve Efendimiz Aleyhisselam dünya imtihanında karşımıza çıkacak çok önemli bir başlığa da işaret buyuruyorlar. Dünyaya karşı dikkatli olun ve bir de kadınlara karşı dikkatli olun. Çünkü bu e, insanlık tarihi içerisinde en azgın, en taşkın, en böyle efendim insanlığın başına bela millet kim? Beni İsrail. Yüzlerce belki binlerce peygamber gelmiş, şu kadar kitap gelmiş. Efendim daha hala diyor ki biz seçilmiş insanız, bütün insanlar bize hizmet etmek için var. Sen bir kendine dön bak bakayım yani. O peygamberler, o kitaplar sen seçkin olduğun için mi geldi, azgın olduğun için mi geldi? Değil mi? Bir düşünmek lazım. Sonra bu Beni İsrail'in bu kadar yoldan çıkması, Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki ilk imtihanları, ilk onların sapkınlık ve taşkınlıkları kadınla başladı. E hocam Efendimiz Aleyhisselam kadınları burada böyle sanki aşağılıyor mu? Kadınları fitnenin merkezi mi gösteriyor? Yani anlamak istiyorsak kardeşlerim Efendimiz Aleyhisselam'ın hadis-i şeriflerini, Efendimiz Aleyhisselam burada kadınlara, insanoğlunun bir türü, bir cinsi olarak kadınlara herhangi aleyhinde bir şey söylemiyor.
Ama erkekler olarak bizim dikkat etmemiz gereken bir başlık. Kadınlar. Bunun tersi de mümkün mü? Kadınların da erkeklere dikkat etmesi gerekiyor. Onlar bize hani fitne kelimesini kullanıyor ya Efendimiz Aleyhisselam. Nasıl bir imtihansa biz de onlar için imtihanız. Hocam ne yapalım? İşte bizim sınıf arkadaşımız, işte bizim iş arkadaşımız, işte tokalaşalım, çay içelim, çorba içelim, espriler yapalım. Böyle yani bundan ne kötülük çıkar? Aman Allah'ım, öyle kötülükler çıkıyor ki bunu biz son dönemde daha yakın görüyoruz değil mi? Şimdi televizyonu açıyoruz. Televizyonlarda ne var? Hele bir sabah kuşakları fecaatimiz var bizim ülke olarak. Aman Allah'ım, kim kime kaçmış, kim kiminle efendim beraber olmuş, gayrimeşru ilişkisi kiminleymiş. Yani düşünebiliyor musunuz? İşlenmesi, yapılması bir fecaat, bir ayıp, büyük bir günah. Bunun yayılması ondan belki daha büyük bir günah vebal olan bir işi bütün dünyanın gözünün içine baka baka yayıyoruz. Hani şuyu'u vukuundan beter derler. Yayılması olmasından daha beter. Diyor ki ya bu çocuk şundan mı, bundan mı? Yok ondan değil, ondan değil. Ya Allah aşkına. <laughs> Yani bir Müslüman ülkede hani bir çaresizliğin bu tebessümü dostlar yani. Yani izah edemediğimiz şeyin mizahı olur diyorlar ya, bir garip bir şeydeyiz yani. Bu neyin nesidir? Şimdi bu kapı açıldığı zaman kardeşlerim, ha biz şunu demiyoruz ki yani kadınlar böyle toplumdan soyutlansın, işte okumasın, çalışmasın, öyle bir şey yok. Efendimiz Aleyhisselam'ın uygulamalarına bakın. Savaş meydanlarında hizmet eden annelerimiz var. Fatıma annemiz bizzat Hendek Savaşı'nda savaşa iştirak ediyor. Hem de en ön saflarda böyle yani. Yaralılara müdahale ediliyor, yemekler getiriliyor vesaire vesaire. Hazreti Ayşe annemize bakın. Bugün fıkıh ilminin müessisi, kurucusu olarak kabul edilen bir annemiz Hazreti Ayşe annemiz. Ama yani uğraştığımız iş, gidişat, işleyiş meşru olmalı kardeşlerim. Kadın için de erkek için de. O yüzden karşı cinse Efendimiz Aleyhisselam'ın vurgu yapması kadınların yerilmesi için değil, yani ister istemez kadının erkeğe, erkeğin insana bir meyli söz konusu olduğu için bu bir fıtrattır, yaratılıştır bu yani. Dünya fitneleri konusunda bu kapının kapatılarak işe başlanmasını, sonra işte para varsa paranın, makam varsa makamın, diğer imtihan başlıkları neyse bunlara karşı dikkatli olunmasını Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize ifade ediyorlar. Ezan Muhammed'imiz okunuyor. Şu cümleyle bitireyim.
Hakikaten kadınlar bizim ya annelerimiz, ya eşlerimiz, ya kızlarımız, ya kız kardeşlerimiz. İslam kadını öyle bir yere, öyle bir konuma getiriyor ki ayağının altında cennet, öyle bir önemli, hani bir fanusun içerisinde korunması gereken böyle yüksek bir derecede. Ama şimdi bakıyoruz televizyonlar, sosyal medya, sinemalar ne üzerine dönüyor kardeşler? Yani adam bir araba üretiyor, arabayı satacak. Yani arabayı mı gösteriyor? Önündeki efendim onu tanıtan kadını mı gösteriyor bilemiyorsunuz yani. Ya her şeyin içerisine böyle bir karşı cinsi tahrik edecek bir şey katılıyor. İşte bunu Efendimiz Aleyhisselam e, büyük bir fitne olarak tarif ediyorlar. Rabbimiz dünyanın her türlü fitnelerine karşı gönlü uyanık, aklı uyanık, Yüce Rabbimize layıkıyla kul, Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme layık ümmet olan, sevdiği, seçtiği, razı olduğu kullarından olmayı cümlemize nasip eylesin. Cenab-ı Hak Gazze'de, Doğu Türkistan'da, Myanmar'da, Suriye'de, dünyanın dört bir tarafında zulüm altında inleyen Müslüman kardeşlerimize yardım eylesin. Bu kardeşlerimizin maddi ve manevi kurtuluşlarına Mevlamız bizleri vesile eylesin. Cenab-ı Hak bizleri de vatansız, bayraksız, camisiz, cemaatsiz, imamsız, müezzinsiz, minaresiz, ezansız bırakmasın. Yüce Rabbimiz geçmişlerimize rahmet eylesin. Kabirlerini pürnur, makamlarını cennet ve âli eylesin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Rabbena tekabbel minna veşfi merdana verham mevtana bi hurmeti sirri suretil Fatiha.